Gözümüzün arka tarafını saran sinir tabakasına retina denir. Retina birçok ince damar tarafından beslenmektedir. Bazen şeker hastalığı, damar tıkanıklıkları veya göz iltihabı gibi durumlarda bu damarlarda sızıntı meydana gelir ve retinada ödem dediğimiz şişme, sıvı birikmesi oluşur. Ayrıca yine sarı nokta hastalığında yeni damar oluşumları retinada sıvı birikmesi ve kanamaya yol açar. İşte bu damarların yok edilmesi veya söndürülmesi tedavisinde göz içi enjeksiyon tedavisi uyguluyoruz. Burada göz içine özel bir ilaç enjekte edilerek bu damarlar söndürülüyor ve bu sayede retinadaki sıvı birikmesi ve kanamaların önüne geçilmiş oluyor. Tedavinin başarısını etkileyen en önemli faktörler erken ve düzenli tedavi. Bu sayede birçok hastamızın görmesini uzun yıllar koruyabiliyoruz.